İyi akşamlar arkadaşlar. Bir günü daha neredeyse arkamızda bırakıyoruz. Yine önemli açıklamalar var, önemli görüşmeler var. Ee, yargı boyutuna baktığımızda önemli haberler var. Ya bu da olur mu diyeceğimiz e, kararlar var. Bütün bunların hepsini konuşacağız. Ama şuradan başlamak lazım. Bugün en önemli ve sürpriz e, görüşmesi ya da haberi e, saraydan geldi. O da şu değerli izleyenler, Cumhur İttifakı'nın iki lideri bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi sarayda kabul etti. Her iki liderin de programında görünmüyordu. Bu son anda gelişen bir karar oldu ya da alınan bir karar oldu ve Erdoğan Bahçeli'yi sarayda bir saat boyunca ağırladı. Elbette görüşme basına kapalıydı. Görüşmenin ardından resmi bir açıklamada yapılmadı. Hani niye görüştüler, neden görüştüler? Sadece işte kuliste söylenenler var. Onun dışında resmi bir açıklama yok. Gerçekten sürpriz bir görüşmeydi ve tabii ki önemli bir görüşmeydi. Önemli olması, sürpriz olması her iki liderin de programında yer almamasından kaynaklı bir kere her şeyden önce. Önemli olması, yani bir ittifakın gözlerini çevirdiği iktidar ortaklarının bir araya gelmesi başlı başına bir haber zaten. Ama bir de bunu özel kılan, daha da önemli hale getiren bu e, mini e, anayasa değişikliği, türban üzerinden yapılacak mini anayasa değişikliği tartışmalarının hemen ardından geliyor olması bu görüşmenin. Evet, iki lider görüştü. Açıklama elbette olmayacak, resmi bir açıklama. Fakat neden görüştüğüne bakmak lazım. Özellikle neden şimdi? Bunu anlayabilmek için de e, birkaç gün öncesine gitmek gerekiyor belki de. O da şu, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sözü oldu. Kılıçdaroğlu'nun çıkışı, arkasından yaşanan olayları biliyorsunuz. Erdoğan birkaç gün önce bir açıklama yaptı. E, biz dedi temel hak ve özgürlüklerin dedi, insan haklarının dedi, referandum konusu yapılmasını istemiyoruz dedi. E, genellikle bu Erdoğan U dönüşü yaptı, Erdoğan çark etti biçiminde e, algılandı. Özellikle muhalif e, kesim tarafından. Erdoğan çark etmedi aslında. O cümlenin devamı da var çünkü. O devamında da ne diyordu? Ama gerekirse şartlar bizi e, zorlarsa elbette referanduma gideriz. Bir kere bunu aklımızda tutalım. Erdoğan e, bunu söyle, söyledi ama referandumdan vazgeçtiğine ilişkin de bir işaret vermedi. Aksine bunu pekiştirecek bir cümleyle o e, bahsi kapattı. Peki neden Erdoğan bunu böyle söyledi?
Erdoğan çok net bir biçimde bu e, sorunu mecliste çözmek istiyor. Onun için zaten hem e, partisini, e, parti heyetini H D P'ye gö- gönderdi, hem de Bahçeli'nin e, bu olayı olumlayan açıklaması arkasından geldi. Bu işi mecliste çözmek isteyen bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Yani C H P Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'da çektiği videoda yani senin anayasa değişikliği falan yapılmaz deyip kapıyı e, kapatmıştı bir anlamda. E, İYİ Parti henüz çok net bir e, cevap vermedi ama çok da öyle sıcak e, baktığını söylemek mümkün değil. Bunu nereden anlıyoruz? Sayın Meral Akşener'in bir süre önce katıldığı bir televizyon programında özellikle ya bunun da çok da gereği yoktu şimdi e, mealinde sözlerinden anlıyoruz. Bu konuyla ilgili çok da fazla üzerinde durmadı Meral Akşener. Dolayısıyla meclis aritmetiği içinde gidebileceği bir tek parti var, o da H D P. Yani H D P bir biçimde muhalefet partilerinin de iktidar partisinin de e, göz bebeği oldu adeta, hani deyim yerindeyse. Muhalefet partileri bir e, seçim satımı halinde H D P'nin oyuna elbette ihtiyaçları da az değil. Yani yüzde onluk bir e, oy potansiyeli var orada. E, karar verici bir e, oy potansiyeli var orada. E, öbür tarafta meclis aritmetiğine baktığınızda da bu işi mecliste çözmek isteyen Erdoğan'ın H D P'den başka şansı yok. H D P ile mutlaka ve mutlaka o görüşmeyi yapmak durumundaydı. O masayı kurmak zorundaydı. Bahçeli'nin de desteğini aldığı için Erdoğan eli bu noktada rahat. Gerçi bir parça eksiği kalıyor. E, tam sayıyı e, şu anda vermek e, zor benim için. Hesap yapmadım ama sekiz on civarında bir milletvekili açığı e, kalıyor. Ama o bir biçimde toparlanabilir bu meclis içinde çünkü. Bütün dert, bütün e, amaç bu işi referanduma götürmeden meclis aritmetiği içinde çözmek. Aslında H D P A K P görüşmesini, M H P lideri Bahçeli'nin bu görüşmeyi olumlamasını na buradan bakmak lazım. Peki iyi de neden e, Sayın Erdoğan bu işi mecliste çözmek istiyor? Referandum daha kazançlı olmaz mı onun için? Üç sandık geldiğinde, e, yani üç sandık işte seçimle ilgili üç, üçüncü sandığın da referandum olduğunu düşünürsek ki bugün Bekir Bozdağ'da, e, Bozdağ'ın da soruldu bu soru, Adalet Bakanı'na da soruldu. O da yaklaşım aşağı yukarı yukarı e, çok net ifade etmese bile Erdoğan'ın yaklaşımıyla aynı e, açıklamalar, aynı paralelde bir açıklama gördü. O da meclisin içinde çözülmesinden yana olduğunu bir şekilde ifade etti. Yani A K P bir biçimde referanduma gitmek istemiyor sanki. Böyle bir e, durum var. Ha giderse ne olur? E, giderse o süreçte elbette e, muhalefetin şöyle bir eleştirisiyle karşılaşacak. İşte türbanı sen biz dedik orada çözelim, yasayla çözülür. Anayasayla alakası yok bu işin. Çünkü kendisi de ifade etti bunu, yani bu e, hakkın anayasa konusu, referandum konusu yapılmamasını e, gerektiğini kendisi de söyledi. E, yani kendisinin de söylediği bir konuyu referandumda milletin önüne getirirse, o seçim e, sandıklarını üçe çıkartırsa bunun aleyhine dönebileceğine ilişkin bazı emareler alıyor Sayın Erdoğan sahadan. Araştırma şirketlerinden gelen e, ki e, yıllardır hep söyleniyor bu zaten. Erdoğan e, ya da A K P e, yöneticileri e, dini, bu başörtüsünü, işte e, bu konuyu çok ciddi bir biçimde istismar etti. Çok ciddi bir biçimde siyaseten kullandı. Şimdi böyle kritik bir seçime girerken böyle bir eleştiriyi kaldırıp kaldırmama konusunda e, Erdoğan'ın e, kararsız olduğunu görüyoruz aslında. Referanduma gitse bir dert, gitmese ayrı dert. O nedenle bu işi mecliste paketlemek istiyor. Mecliste bu işi toparlamak istiyor Erdoğan. Bunun için de dediğim gibi H D P kilit partidir ve o nedenle de bu görüşme gerçekleşmiştir. Bir kere buradan baktığınızda peki hani olmadı, meclis aritmetiği içinde bu iş çözülemedi. Peki referandum olur mu? Onun için bir şey söylemek için şu an erken. Erdoğan hesabını, kitabını yapacak. Elbette kurmaylarıyla görüşecek. E, bu işi e, araştırmacılarıyla görüşecek. Bu işin kendisini getirip ne getireceğini ya da ne götüreceğini hesaplayacak. Bir muhasebe yapacak. Ondan sonra referandum için bir karar verecek. E, gidip gitmeyeceği konusunda. Bu şu an için belirsiz. Referanduma gidebilir de diyemiyoruz şu anda. Çünkü gelişmeler bundan on beş gün, yirmi gün önce gelişme kesin referanduma gider biçimindeydi. Ama iş öylesine farklı bir noktaya evrildi ki artık bunu çok net bir biçimde söylemek zor. Çünkü onlar da görüyor. Muhalefetin ve toplumun önemli bir kesiminin, ki aralarında Saadet'i olacak, Geleceği olacak, Devası olacak, İYİ Parti olacak ve bunların sen yine kalktın türbanı seçim meydanlarında bir koz olarak kullandın. Bunu yine siyaseten bir e, rant aracı haline getirdin eleştirisine dayanabilir mi, dayanamaz mı? Erdoğan'ın bütün hesaplamaya çalıştığı konu şu anda bu. O nedenle mecliste bu işi çözmek istiyor. Referandum onun için e, olmazsa olmaz değil, e, referanduma gitmemenin yollarını arıyor Erdoğan bu konuda. Bir kere bu çok net bir biçimde son gelişen olaylarla anlaşılmış durumda. E, yani bunun e, hani ne derler, lamicimi yok derler ya, aynen böyle. E, evet, Erdoğan bunu çıkarmaya çalışıyor. Ha bu çıkardığı zaman da e, yani bir de şöyle bir durum var.
Meclisten referanduma ihtiyaç duyulmadan meclis aritmetiği içinde siyasi partilerin vereceği destekle çıksa bile eğer Cumhurbaşkanı isterse, kendi isteğine kalıyor o, isterse referanduma götürebilir. Böyle bir hakkı var. İlla referandum derse zaten meclis aritmetiği içinde çözse bile referanduma getirebilir. Bunu kullanmış, kullanması düşünülmüyor elbette. Yani bu senaryolar içinde bu zorlaması yok. Sadece e, bu işi meclis aritmetiği içinde çözmeye çalışan bir Erdoğan'la e, karşı karşıyayız ya da M H P lideri de onun yanında yer aldığı için Cumhur İttifakı diyebiliriz bu konuda. Yani işin Türkçesi şu, e, çok amiyane bir deyimle Ankara'da çok ciddi bir satranç oynanıyor. Çok ciddi bir satranç oynanıyor. C H P'nin e, ne yapacağı henüz çok net belli değil. Cevaplarını bu konuda vermediler. İYİ Parti'den gelmedi. E, Altılı Masa'nın bir bölümü zaten e, evet bu işi yapalım diyor. E, hatta Ahmet Davutoğlu bugün açıklamasında bu işi mecliste çözelim dedi. Yani bu konuda Altılı Masa'ya eğer bu konu gelirse bu önerimi de e, dile getireceğim dedi. E, bu noktada e, mecliste çözülmesi gerektiğini düşünen insan sayısı fazla. Eğer alana kal- kalırsa, sahaya kalırsa, referanduma kalırsa bu işin daha çok sorun yaratabileceği konusunda siyasiler üç aşağı beş yukarı hemfikir. Erdoğan'ın da son siyasi hamlelerinden zaten bunu anlıyoruz değerli izleyenler. Dün Bahçeli bir konuşma yaptı. H D P ile görüşülmesinin son derece doğal olduğunu, doğru bir adım olduğunu ifade etti. Ben de bunu işin aslı farklı bir pencereden e, bakmış ve şunu söylemiştim. Dünkü videomda ayrıntılı da anlattım zaten. Erdoğan muhalefete bir pas verdi. Yani üstelik bu gollük pas. E, dolayısıyla bundan sonra e, bu görüşmeyi muhalefet H D P ile e, bir masa kurarsa artık kimsenin söyleyeceği bir şey e, kalmadı. Yani ha, itiraz eder bilmem ne ama yani artık hükmü yoktur. Çünkü kendisi doğru bir adım olarak değerlendirmiştir. Meclis e, içinde bu görüşmenin olabileceği ifade edilmiştir. Dolayısıyla bunu muhalefetin değerlendirmesi gerektiğini, bu e, Bahçeli'nin verdiği bu pası da artık e, muhalefetin doğru kullanması gerektiğini ifade etmiştim. Ama bugün Sayın Akşener'in açıklamalarına baktığımızda hiç böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmadık. E, bugün grup toplantısı vardı Sayın Akşener'in, e, İYİ Parti'nin ve orada Sayın Akşener kürsüye çıktı. E, A K P'ye, H D P'ye, M H P'ye e, bayağı bir e, daldı. Şimdi e, söyledikleri Burada tekrarlamak istemiyorum ama özetle H D P'ye özellikle, hani A K P'ye de söyledi, M H P'ye de söyledi ama H D P'ye şunu söyledi. Sen dedi bütün yöneticilerini içeri atan, üzerinde bir baskı kuran bir partiyle bir arada olmaktan, o masada oturmaktan utanmıyor musun diye sordu H D P'ye. H D P'den de yanıt geldi. İlk yanıt hatta e, Grup Başkan Vekilinden geldi. E, A K P heyetinin aynı gün İYİ Parti ile yaptığı görüşmenin fotoğrafını yayınladı. E, ve bunu e, çerçeveletip asarsınız iyi dedi. İyi olur, lazım olur biçiminde bir yanıt geldi. E, H D P ile İYİ Parti'nin arasındaki iplerin oldukça fazla gerildiğini son yirmi dört saatte gördük. Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin gösterdiği ya da verdiği bu pas e, Sayın Akşener tarafından doğrudan taca atılmış gibi gözüküyor en azından an, an itibariyle. Tabii herkes e, tabanıyla alakalı endişeler yaşıyor. Sayın Bahçeli'nin böyle bir e, endişesi yok. Onu dün anladık zaten. Çünkü e, dokuz ay önce bırakın e, hani normal seçmeni, milletvekilleri Sayın e, Bahçeli'yi çılgınca alkışlamışlardı. Ne demişti? C H P ile H D P görüşürse o masada P K K vardır. P K K ile temas sağlanmıştır demiş idi. O sözler alkışlandı. Dün de gayet güzel, e, olumlu bir adım, H D P ile görüşülebilir demişti. O sözler de alkışlandı. Yani M H P Bahçeli'nin kendi tabanıyla ya da kendi seçmeniyle ilgili bir tereddüdü yok. O ne derse alkışlayan bir kitle var. Fakat Meral Akşener için bunu söylemek elbette zor. Orada daha çok soran, sorgulayan, ya ne oluyor diyen e, seçmeni ya da partiliyi görüyoruz aslında. Dolayısıyla Meral Akşener burada o milliyetçilik sahasını, o H D P üzerinden yürüttüğü, yürütülen, bugüne kadar hep öyle oldu, o milliyetçilik e, siyasetini çok da M H P'ye bırakmak istemiyor. Anladığım benim o, hazır Bahçeli bu alanı dün bu şekilde terk etmişken ben o alana doğrudan bir e, oturayımın e, politikasını üretmeye çalıştı dün, e, bugünkü konuşmasında. Çünkü H D P'ye gerçekten çok sert yüklendi. E, yani e, sözlerinin haklı, haksız olduğu konusu ayrı bir şey, ayrı bir e, taraf. Ama oldukça sert bir dille yüklenince de Bahçeli'nin e, dünkü hamlesinin ardından orada kafası karışa, karışan M H P'lileri belki de e, bir parça e, bu tarafa doğru çekmek, milliyetçilik üzerinden yürüttüğü siyaseti Bahçeli'nin o sözlerini kullanarak pekiştirmek, oturtmayı gibi bir politika seçmiş gibi gözüküyor Sayın e, Akşener. Bu neye mal oldu ya da neye yol açtı? En azından H D P'nin e, bir bileşen olamayacağı noktasında, en azından İYİ Parti'nin açısından bu böyle olamayacağı konusunda hani bıçak gibi kestirdi attı derler ya, böyle bir tablo çıktı bugün Meral Akşener'in konuşmalarından anladığımız kadarıyla.
Şimdi Davutoğlu'nu ifade ettik biraz önce. Referandumun hemen orada çözülmesi gerektiğini falan söylüyor. Başka bir sorun daha var altılı masa içinde. Hüseyin Baş değerli izleyenler. E, hatırlayacaksınız, beni de alın dedi. Meral Akşener hemen ön aldı. E, tamam olur dedi. Görüşmeler gerçekleşti. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'yla görüştü. Altılı Masa'nın ilk toplantısındaki ayın on dördünde, on dört Kasım'da yapılacak bu konuyu getireceğim dedi. İşte buna Deva Partisi çok kızdı. Niye kızdığını çok anlamıyorum ama kızdılar. E, Mustafa Yeneroğlu, Deva Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, e, Meral Akşener'i suçladı. Aceleci davrandı. Bizi e, çok da dikkate almadı, kale almadı. Mealinde sözler söyledi. Hatta bir tık daha öteye gidildi. E, kulisler böyle bir gelişmenin karşısında Mustafa Yeneroğlu'nun Deva Partisi'nden istifa edebileceği bile söylendi. Şimdi orada böyle bir sorun halinde e, gelmiş. Kronik, kronik olmasa bile şu anda hani kronikleşebilecek bir sorunla karşı karşıya altılı masa. Şimdi e, orada da bir başka sorun gözüküyor. Deva Partisi'nin neden itiraz ettiğini de gerçekten hala anlayabilmiş değilim. altı olsun, yedi olsun, sekiz olsun, on olsun kime ne zararı var? Olsun yani. Nihayet orada bir cephe var. O cephe ne kadar çok e, genişlerse o kadar iyi olmaz mı diye sormak gerekiyor aslında. Böyle bir sorun altılı masayı bekliyor. Çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bugün Numan Kurtulmuş'un açıklamasıydı. Katıldığı bir televizyon programında Numan Kurtulmuş dedi ki elli artı oylarımız yükseliyor. elli artı bir ile ilgili bir sorunumuz yok dedi. Elbette ki bu rakam e, siyaseten söylenmiş bir rakam. Tabii ki e, tabanı motive etmek için böyle bir oran zaten yok. Olmadığını Sayın Kurtulmuş da biliyor. E, onun muhatabındaki işte moderatör de biliyor. E, bizler de biliyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. A K P son süreçte oylarını e, arttır, arttırıyor. Yani bunu görmek lazım, bunu bilmek lazım. E, muhalefetin de buna dönük bir e, politika geliştirmesi lazım. Çünkü orada gördüğümüz bir şey var. Cumhur İttifakı'nın e, oyu, oyu e, en az iki, iki buçuk belki de üç puan artmış gibi gözüküyor. Bakın bir gri alan vardı ya, o gri alan A K P'den kopanlardan oluşuyor o gri alan aslında. Yani C H P'den kopmuyor, İYİ Parti'den kopmuyor. A K P'den kopup Deva Partisi'ne gelen var. A K P'den kopup Gelecek Partisi'ne gelen var. Ama bir de hiçbir yere gitmeyen A K P'den kopmuş bir e, grup var. Sayıları da ya da oranları da hiç az değil. İşte bu e, oradaki o gri alanda kendini konumlandıran seçmene muhalefetin verdiği en azından şu ana kadar somut bir şey olmadığını düşünüyorlar. Muhalefet çalışıyor. Gerçekten çalışıyor. O altılı masa çalışıyor. Ama bunları oradaki gri alanda konumlanmış olan vatandaşlara ulaştırmakta sıkıntısı var. Bir biçimde o iletişimi kuramadılar.
Dolayısıyla kendisine ulaşmayan bilgiler nedeniyle de e bunlar zaten çalışmıyor diye bir algı oluşuyor o tarafta yavaş yavaş. Ve o gri alan eksiliyor. Eksiliyor ama Cumhur İttifakı lehine eksiliyor. Oradan ayrılanlar tekrar Cumhur İttifakı'na doğru bir kayma eğilimi içindeler. Muhalefetin bunu doğru görmesi, doğru okuması lazım. Ona göre de bir politika üretmesi lazım. Toplantı tamam güzel ama daha böyle net, daha somut şeylerle ortaya çıkma. Gerçi seçime daha e, epey bir zaman var. E, şu anda hani erken dolan rüzgar e, çok da işe yaramaz. Yelkenleri patlatır. Rüzgarı da doğru e, yerlerde doldurmak lazım. Hani e, siyasetin bir başka kuralı vardır. E, zamanlama meselesi. Hani e, yabancılar bunu timing diye e, şey yapmışlar, sloganlaştırmışlar. Zamanlama. Elbette siyasette zaman e, önemli. Mutlaka altılı masa böyle bir yol haritası da kafasında oluşturmuştur. En azından kağıtları da dökmüştür. Ama bu onlara ulaşmıyor. Ulaştırmanın bir yolunu bulmazlarsa eğer oradaki gri alan tekrar koptuğu gibi e, tekrar yerine Cumhur İttifakı'na dönecek gibi gözüküyor. Şimdiden bunu söylemekte fayda var değerli izleyenler ama yüzde elli artı bir falan yok ortada. Onu da ifade etmek lazım. Evet, geldik Cihan Kolivar'a. Cihan Kolivar Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanı. Ekmek yedi buçuk lira olmalı e, olacak dedi e, İstanbul'da. Ondan sonra da kıyamet koptu. Televizyon programına bağlandı. Şunları söyledi. <coughs> Affedersiniz, ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir. Bizim toplum ekmekle doyduğu için yirmi sene başında yöneticiler duruyor diye bir cümle sarf etti. Bunun üzerine kıyamet koptu. A K P'den arka arkaya açıklamalar geldi. İşte sosyal medyada gündem yapıldı vesaire. Sonunda geldiğimiz yer gözaltına alındı. Arkasından da tutuklama sistemiyle mahkemeye verildi. Mahkemeye gönderildi. Hakim karşısına çıktı. Mahkemede tutukladı. Ama dikkat. Şimdi önemli yer burası. Mahkemeye de, tutuklanma gerekçesi bu değil. Yani Türk e, milletini aşağılama suçundan gözaltına alındı. Tutuklama gerekçesi Cumhurbaşkanı hakaret. Yani akıl almıyor. Cumhurbaşkanı hakarette şöyle e, daha önce birkaç yıl önce attığı bir tweet bulunmuş. O tweet üzerinden sen Cumhurbaşkanı'na hakaret ettin demişler, al, almışlar tıkmışlar içeri adamı. Ya bu, bu gerçekten akıl tutulması. Bu normal bir şey değil. Cumhurbaşkanı'na hakaret, Ee, ne demiş tweet'i bilmiyoruz, e, paylaşılmadı, avukat da paylaşmadı, bilmiyoruz ama siz Türk milletini aşağılama deyip adamı alıyorsunuz, hakim karşısına çıkartıyorsunuz. Oradan tutuklayamayınca, oradan bir şey üretemeyince, olmadık bir şeyden Cumhurbaşkanı bir tweet buluyorsunuz, eskilerden kurcalıyorsunuz, bir tweet bulup oradan tutukluyorsunuz, atıyorsunuz içeri. Yani ileri demokrasinin geldiği örnek, e, geldiği yeri örnekleyen e, bir konuydu bu. Önemli. Ya bu adamcağızı çıkartın Allah aşkına. Yani bunlar tutuksuz yargılamayı gerektiren suçlar. Kaçma, işte delilleri karartma, tweet atmışlar yani Nesini karartacak? Ya da bu sözünden, ekmek sözünden dolayı tutuk, tutukladıysanız ki avukatı hayır Cumhurbaşkanı hakaret diyor. E yani zaten söylenmiş bir söz var orada. Kaçma şüphesi yok. Delilleri kapartma, karartma şüphesi yok. Nereye gidecek? E alırsınız, yargılarsınız. Olur olmaz cezası verilir, verilmez. Bu başka bir tartışma konusu ya da başka bir alan. Dolayısıyla Cihan Kolivar anlamsız bir biçimde tutuklandı e, ve yani bir an önce salıverilmesi gereken bir e, kişi var orada. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Yani adamın tek suçu aslında ekmek yedi buçuk lira e, demiş olması, yedi buçuk lira olacak demiş olması. Tek suçu, başka bir şey değil. Nereden biliyorum bunu? En azından e, Sinan Meydan, eski Türk Tabipler Birliği Başkanı, daha önce çalıştığım bir e, televizyon kurulunda, kuruluşuna gelmişti. Programda konuğumdu. E, dedi ki ya bu Covid'in de ilk günleri, Covid dedi bir ilde patladı dedi. Patladı dedi. Ceza geldi. Evet, yani e, bunca yıllık televizyon programcılığımda, televizyon hayatımda aldığım tek cezadır o. Ceza geldi, patladı. İki gün sonra patladığını de, e, Sağlık Bakanlığı kabul etti. İstanbul'u kastediyordu. İl, il, il adını da vermedi üstelik. Sırf bunu söyledi diye bizim televizyon kapandı. E, programa yayın durdurma cezası geldi. Bu adamın da tek suçu ekmek yedi buçuk lira olacak demesi. Sırası mı şimdi? Öyle söylüyorlar. Yani alıştıra alıştıra yapılır bu işler. Küt diye. Adamın tek suçu bu. Başka bir e, konu daha var. Ee, yine yargı ile ilgili. Hatırlayacaksınız Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir haber Barış Terkoğlu yazdı. İşte e, bakan hakim e, benim üzerimde baskı var dediği, e, dediğini yakınları üzerinden haberleştirdi. Bu habere e, erişim engeli geldi. Erişim, erişim engeli geldi. Bu habere ulaşamıyorsunuz şu anda. Bu yayın yasağını da erişim engelini savunan e, bir haber yaptı yandaş medya. İşte Sabahı, Takvim'i vesairesi kullandılar. Ve bu yayın, e, bu, bu haberde de bu hakimin FETÖ ile iltisaklı olduğunu ifade ettiler. FETÖ'cüymüş. Tabii soru çok arkasında. Bu habere de erişim yasağı geldi. Elbette şaşkınlar şu anda, yani yandaş medya. Erişim yasağını savunurken kendileri bir erişim yasağıyla karşı karşıya kalınca bir şaşkınlık geçiriyorlar. Bir başka haber daha vardı. Yine bu olaylar işte kişi, hak, özgürlük vesaire. Anayasa Mahkemesi de bugün öğretmenlerle ilgili bir kanun görüşmesi vardı. O görüşme içinde sendikalar orada gittiler. Anayasa Mahkemesi önünde duruyorlardı. Eylem yok yani, duruyorlardı, sadece duruyorlardı. Nöbet tutuyorlardı. Bir başka kendi ifadeleriyle. E, polis bir anda e, daldı, e, yöneticileri aldı, götürdü gözaltına. Gerçi serbest bırakıldılar onlar akşama doğru. Gözaltına aldılar durduk yere. Anayasa Mahkemesi de tarafları dinlemek üzere, sendikalardan üç sendikayı dinlemek üzere davayı ileri bir tarihe erteledi. Karar da çıkmadı. C H P'nin başvurusuydu, iptal başvurusu. Bakalım ne olacak o konuda öyle. Yani bakın üç ayrı örnek verdim size sadece yargıyla alakalı olan kısmıyla.
Evet, e, bir de bir de başka bir şey daha var. E, bu nasıl ifade edeceğiz onu bilmiyorum. Hayvan dostlarını da kızdırmak istemiyorum. Nihayetinde ben de bir hayvan dostuyum. E, çok seviyorum onları. Yani e, besliyoruz da. E, bulduğumuz yerde alırız, kucağımıza severiz. Tamam, bunlar güzel ama şu başıboş e, sokaktaki köpekler ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor. Bakın on iki yaşındaki bir çocuğumuz hayatını kaybetti kuduz olduğu için. Neredeydi? E, Bitlis'te. Bitlis'te bir çocuk öldü. Tekirdağ'da bir çocuk yine sokak köpeklerinin e, kovalaması nedeniyle kaçarken bir arabanın altında kaldı. Şu son e, yirmi dört saatte yaşadığımız olaylar. Ya lütfen ama lütfen hayvanların da haklarını koruyarak, sokaktaki hayvanların da haklarını, canlarını koruyarak bu işe ciddi anlamda eğilin. Hani toplayın bunları, imha edin diyenler de var. Öyle bir şey olmaz. İnsanız biz. Öyle bir şey olmaz. Ama bu işi e, medeni ülkeler nasıl çözmüşse baktığınız zaman görüyorsunuz zaten, uzun uzun anlatmaya gerek yok. O konuyla ilgili de mutlaka ve mutlaka belediyeler, belediyeler ve merkezi hükümet işbirliği içinde bu işi çözmeliler. Sokaklar başıboş köpekten geç, geçilmiyor. Evet, çok sevimliler, çok tatlılar. Veriyorsunuz bir şeyler, çok da sevimli kuyruklarını sallayarak geliyorlar. Okşuyorsunuz, gidiyorlar. Ama bazıları da gitmiyor, ısırıyor. Yani bir de böyle bir durum var. Hangisi ısıracak, hangisi kuyruk sallayıp gelecek onu da bilmiyorsunuz. Dolayısıyla hepsine karşı bir e, ön yargıyla bakıyorsunuz. Hepsi nihayetinde uysal değil, saldırganı da var aralarında. Dolayısıyla bu işin bir an önce çözümü gerekiyor sevgili seyirciler, arkadaşlar, dostlar. Bu akşam da bu kadar. Lütfen abone olun, abone olmayı unutmayın. Desteğinizle e, buradayız ve burada kalmaya devam edeceğiz. Yine desteğinizle olacak bu. Hoşça kalın.